Ya tamam kanka oldu. Yayındayım. Direkt 4 dakikada 6 kişi demiş mi? Kanka bak ne yaz biliyor musun? Ben sana şey yapıyorum, atıyorum. Ha bak bunu atsan yeter ya. Şimdi de izleyen yok amına koyayım, şaka gibi ya. Daha demin 7 kişi geldi. Ne oluyor? Neler oynayacak var mı karpuz?
Hatta kanka ünlem 2M çekilişi, ünlem 2M aktif yazalım. Ünlem 2M aktif yazalım kanka. Melih ünlem 2M aktif yaz. Belki gelirler çekil. Dörtlü. Dörtlümin 2M yazdım. 2M'de aktif yazalım. Arkadan çekiliş başlatayım aga. Ünlem 2, ünlem 1, ünlem 2M aktif yaz. Bunlar anlar. Baba çık. Alo beyler ses. Ay anasını bağlamadım mı? Bekleyin beyler. Nah beyler ünlem 2M yazarak katılabilirsiniz. Tamam aga yaptık ayarladık tamam. Dur şunu sesini de kısalım. Ünlem 2M tamam. Ünlem 2M aktif.
Meli reklam at reklam. Telefondan bir ses ayarlıyorum da. Bunun filtresini bir şey yapsam. Ha, tamam. Oh adam ya. Kanka selam, aboneyim. Eyvallah dostum benim. Adamsın. Abi de oynayan olsa çok güzel olacak da. Oynayan yok kardeş. Amına koyayım ya. Herkes Nomax'ın yayına gidiyor. Gideyim de yemek alayım. Baksana kanka, daha demin izleyen vardı, şimdi izleyen yok ya. Allah'ım ya. Kafayı yiyeceğim. Kanka mod değil de yani bir chat'e reklam atabilir misin ya? Her şey min birem olsun, tekli oynamazlar. Oynarlar la. Oynayan oluyor. Dün yayından baktım adamın. Oynuyordu yani. Dörtlüde AFK at. Tamam atayım. Şurada bir tane SP'ri gördüm ben. At spam.
Beyler dörtlüye geçelim ya. Oynayan olursa oynasın, AFK atacağım. Homer karpuz. Of. Aman oğlum, el alemin çingenesi oynatsa oynatırlar. Oyunda gene. Adamın biri birem attı. Nesin? Demir X'en. Demir X'en, ben de obsidenim kanka. 25. Aldım kanka. Tiye. Oh. Of. Kanka tiye bende, tiye bende. Ekranda yazılıydı. Şu dörtlümin birem yazdık ya. Orada silinmiş. Tiye bende kanka. İstiyorsan git diğer yayınlarına bak. Bak bundan önce bir de yayın açtım kanka 6 dakikalık. Yanlışlıkla şey yaptım. Kapattım, bir ayar yaptım. Orada bile yazıyordu herhalde. Orada yazıyordu kanka, bakayım ben. Ya birem için yani kanka düşmem yani, merak etme. Adam birem oynadı. Mor ilk ben gelmiş. Kırdım kanka. 24 23 aldım reis. 2 emin var.
Bu arada Ünlem 2M aktif bu arada. Ünlem 2M yazarak katılabilirsiniz. Adam 2M go dedi. Nesin kanka? Magma ilk sen. Ben de demirim. 17 16 aldım reisim. Tekli de oynatabilirim kanka, tekli. Melih sen ne arıyorsun? Ne arıyorsun aşağıda? Melih sen AFK mısın? Opsi ilk ben dedin kanka. 2'ye mi oynadım? Opsi'den 15 attı. Ben de morum kankam. Mor da 18 attı. Aldım kanka. Evet tamam. Adam 5'e mi oynadı Melih? Ananı başı. Adam sinirlendi kanka. Adam sinirlendi reis. Melih ne olayım? Adam demir dedi. Adam ilk seni kır diyor. Ne olayım kanka? Melih ne olayım? Adam 5'im oynadı. Kazanmam lazım. Bekleyin kanka şu hapı içeyim. Bir daha geldim. Demir ilk sen demişsin kanka. Ben de obsidenim ya. Obsidenim. Obsiden kırdım. 23 26 aldın. Onemin var. Dur bakalım. Adam her türlü alıyormuş zaten. 29'um. Vallahi şansa bak lan. 5 at 5 go demiş. Kanka kasan kalsın mı atayım mı? 5 at atayım reis. Dinar gönder. 1 2 3 4 5 6. 5'e mi söyle reis. Morik ben demişsin. 21. Oo, bu ne ya? Onemin var. Onemi gol amına koyayım, yayın kapansın ya. <laughs> Kanka sen dünkü Enes bana hakkını helal etmedin. Enes miydi bilmiyorum ki kanka. Oydu herhalde. Bilmiyorum kanka, çocuk mal mal arkamdan sallıyor. Melih adam kazandı oğlum, adam onem aldı amına. Sen şimdi söylüyorsun bana. Reis oynayacaksan oynatırım bak. Ya kanka min 2'ye mi olacak ya? Melih min 2'ye mi olsun amına? Oynayan oynasın ya. Madenden kasılıp gelsin zaten.
Batıştayız ya. Kanka onem onem tekte girelim mi? Paran var mı? LGS. Onem onem tekte girelim mi? Kanka sallamış Çınar. Nolax'ın chatini okudum kanka en üstü. Gelmiş EreenBeey köpek falan yazmış. Arkamdan sallamış işte. Adam Demir sen demiş. Ben de obsidenim kanka. Aldım. Bu balta ver 5 amına koyayım. Niye bu kadar yüksek atıyor kanka bunlar? Bakalım 18M 2M zararımız kaldı. 20M'le başladık zaten. Tekli. 4 attım bakayım hemen. Aldık mı kaybettik mi? Kaybettin reis. Bak kanka izleyecekleri buraya çekebilirim beyler. Melih sen TP at burada izle kanka. Melih burada TP at. Ve tam pardon. 4 2 4 6 8 kazanıyordu pardon. 2 emin var kanka. Melih gel burada AFK at kanka. Burada izle. Ne yapıyorsun orada? Pardon beyler pardon. İyi tamam. Magma ilk ben. Ne olalım beyler chatten bir 21 attı adam, ne olalım? Chat'e hemen okuyalım. Mor. Ananı sikeyim. 4 emin var. Gel reis seni çekelim buraya. Oynarsan atarsın item falan. 4M go mu yoksa içinden atabileceğim var mı yoksa go olacağım mı? Yani bir şey söyle. 4M go demir sen demiş. Hadi obsiden olalım kanka. Chat'te obsiden ol demiş. 8 emin oldu kanka. Vallahi sikeceğim kendimi sikeceğim ya. Bunlar niye bu kadar yüksek atıyor amına koyayım ya.
8 emin var kanka. Demirol katlarsın. 4 at, 4 at, tam atayım 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al kanka. Vallahi kanka batıştayız ya. Aldım kanka. Adam kaç attı hemen bakayım incelemasyon. Ha tamam almışız. Beyler yok mu şöyle bir tekte gidecek ya? Yüksek paralı. Reis oynayacak mısın sen? Veya bu da 4M 4M oynuyor kanka ya. Adam kaç M aldı benden hala 4M oynuyor. 19. 19 attı kanka. Melih söylesene ne olayım kanka, Allah için söyle ya. Kaybetmek istemiyorum ya. Şeyden yazsana, Discord'dan yaz. Buradan görürüm. Obsidian ol demiş. Kanka adam 19 bir de 21 attı ki oh aldık tamam. Çok iyisin Melih. Çok iyisin aga. Bir hemen lobi atalım, paramız güncellensin. 19 milyon tamam. Sorun yok aga. Beyler ünlem 2M çekilişi var, onu unutmayın. 10 kişi var yayına, hoş geldiniz beyler. Ünlem 2M çekilişi var. Ünlem 2M çekilişi var beyler. Ünlem 2M yazarak katılabilirsiniz. Şart falan yok. Melih abi sen de reklamları at abi. LGS kanka param varsa gel tekte girelim 10M falan. 10M 5M. Fark etmez aga. Aleykümselam kanka, hoş geldin. Yo Nolax diye bir tane çocuk var, o da yayında. Reis spam atar mısın? Oynamıyorsan spam at. Şimdi karpuz falan kovalarsın amına koyayım. Uğraşamam ya. Reis spam atar mısın? Melih sen at bir anda spam. Bak ben yazdım ya. Benim altıma bir anda yaz.
Ünlem 2M çekilişi var beyler. Bak şöyle ünlem 2M çekilişi aktiftir. Oynayacak varsa beyler alabilirim bak buraya. Aga falan oğlum kral falan oynarsanız var ya 6 7M'den falan sayarım beyler. Oynayacak varsa tabii. Guardları da 4M'den sayarız. Oynayan atsın beyler TP. Burada oynatırım. Ha amına koyayım muta yedik al ya. 6 dakika muta yedik ya. Oynayacak var mı beyler? Ya kanka siz like atın ya. Bilmiyorum biraz yayın çoğalsın. Zaten çekilişi var. 2 kişi katılmış şu an. Yayını izleyen 10 kişi var. 8'i izliyor. Siz like atın. Ünlem 2'ye yazın. Bonjour DC'ye baksana kanka. Nasıl patlattın lan hesabını? Nasıl 15 gün yedin lan? Ya beyler. Oynayacak atsın kanka yoksa yayını kapatacağım ben ya. Amına koyayım. İşe çağırıyorlar beni ya. Amına koyacağım ya. Ya of. Kanka işe çağırıyorlar beyler beni ya. Oynayan oynasın kanka yoksa ben kapatacağım yayını. Birem oynayacak var mı beyler? Biremle kapatalım bari ya. Zararımızı şeyle kapatalım bari. Zararla kapatmayak. 300k falan oynayacak var mı beyler? 400k falan. 500k oynayacak var mı?
Ya amına koyayım ya. Beyler akşam açarım. Akşam. Ya anasını sikeceğim ya. Of, yayında var ya tam iyi izleniyordu ya. Meli beni işe çağırıyorlar. Abi zamana bak ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Beyler oynayacak var mı? Min birem beyler. Birem oynayacak var mı? Birem. Birem oynayacak var mı? Dörtlüyü birem oynatıyorum. Dörtlüyü birem oynatıyorum. Oynayacak var mı? Yoksa kapatıyorum çıkıyorum. Akşam açarız beyler. Akşam var ya güzel yayın açarız. Çekilişli falan. Oynayacak var mı beyler? Min birem bak. Birem. Dörtlü birem. Buna koyacağım ya. Tam da zamanında arıyorlar ya. Makinesini sikeceğim ya. Beyler oynayacak var mı ya? Oğlum birem oynayacak yok mu? Dörtlü birem oğlum. Neyse beyler ben kapatıyorum. Akşam yine açarız. Beyler akşam da gelin bari yayına. Allah çarpsın size bir şey diyeyim mi? Mutlu oldum amına koyayım bu kadar izliyoruz diye. Allah çarpsın var ya. Kafayı yiyeceğim kanka. Vallahi ağlayacağım ya. Of of. Kanka iki mi neyi çekeyim? İki kişi katılmış zaten. Üç kişi katılmış kanka. Abi ya şaka ya. Neyse beyler ben yayını kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi beyler Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Buraya koyuyorum kanka itemlerimi. Eve geldiğim gibi yayın açacağım. Buradan devam edeceğim amına koyayım. Chest'ten oyuna girmeden yayınımı açacağım kanka. Direkt buradan tekrar alacağım böyle. Hadi beyler görüşürüz. Allah'a emanet olun. Cuma'ya gitmeyenin götünü siksinler beyler. Cuma'ya gitmeyenin kıllı götünü makasla kessinler.
Hadi beyler görüşürüz. Beyler akşam da gelin ha. Akşam gelmeyenin çükünü kesiyorlarmış beyler. Hadi bay bay.